Bugün sizlerle beraber e, Türkiye ile yeni bir seriye daha başlıyoruz. E, bugün işte al saldırganlığı yüzde elli. E, oyun hızı yüzde yüz. Savaş e, klasik. Zorluk da normal. Oo, başlayalım. Yıl iki bin yüz bu arada, yarının çağı da başlayalım. Lan. Oyna diyelim. Okey. on iki tane vereceğim bunu abi. Ama beş tane ver. Vergi dört tane ver. Üretim altı tane ver. Yönetiminde bir on tane var. Orada bir on iki tane ver. Şuna da dokuz tane ver işte. De yeni bir şey gelmiş diyorlar ama bakayım. Şurada bir şey varmış. Hükümet biçimde. Kapitalizm, centrizm bilmem ne. Beylik olamıyorum. Monarş, monarş da olamıyorum. Ne olayım ben? Liberal mi olayım? Kapitalizm. Ben faşist olayım. Faşist olabiliyor muyum? Olabiliyorum. Para etmiyor büyük ihtimal arkadaşlar. Evet, para etmiyor. Biraz bekleyeyim ben. Kuzey Kıbrıs ittifaklık göndererek oyunda onun yine başlamış yine. Göndermedi. Neyse. Şimdi değiştireyim. on sekiz yüz lira. Tamam. Kardeşim. Ne olayım? Nasıl? Fark etmiyor. Onay dedi. Abi biz faşist olduk. <laughs> Lan faşist olduk. Bayrağa bak. Neyse. Para gitti yine. Bir para biriktirelim. Bizim amacımız böyle de güç sahibi olmak. Ee, Osmanlı İmparatorluğu yapsak lan. NATO yapalım. Onu bilin ya. Osmanlı İmparatorluğu gerekirse yapacağız. Formlayacağız. <laughs> Ama biz bir, bir ülkenin düzenini sağlayalım. Dur geçelim. Biraz para biriksin. Yatırım falan yaparız. Böyle bir ilerleyelim.
Yapalım. Çok az bir yapacağım şu yatırımı. Vergi yok. Ben diyorum ki para niye gelmiyor bize? Hadi. İlerleyelim biz. Az şöyle dursun bu, biz bir asker basalım. İzmir'de basalım altı bin. Şunları bir defnedelim Suriye. Bunları bu on, ben on beş bini alırım onları. Güzel. on beş bin de değil, ben bu kadar bir orduyla bir garanti alayım. Ya zorlanırım belki, biraz daha bastırayım. Şuralara. üç bin. üç bin. üç bin. üç bin. Ee, üç bin. iki bin olsun. Güzel. Uh, hareket puanı bitti şimdi. Bitmemiş lan, ben niye o zaman askerim? Ha, ben buna savaşmıştım. Evet. Buna savaşı zannederim. Zarara uğrayacağının farkında büyük ihtimal. Ha. Bir turda iki devlet de aldık. Almamışız ama ben bu topraklara gerekiyor sadece. Tamam dedik ya. Güzel. Kürdistan'ı bir imha edelim. Galiba Kürdistan gördüm. Hayatlar güzel gözüküyor. Şu Kürdistan mı? Evet. Ya, İsmini okuyamadım şurası. Orada bir toplayalım askerleri. Biraz sonra fethederiz. Biz şöyle biraz bir ekonomiyi de yapalım yatırım. Güzel.
Asimilasyon işlemlerini başlatalım. Güzel. Bir dahaki bölüm Ee, e, Kürdistan'ı fethederiz. Gerekirse Yunanistan'ı fethederiz. Azerbaycan taraflarını toparlarız. Şu an bu kadar. Ee, görüşürüz. Bay bay.